Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ofis çok güzel. Oda da çok güzel.
Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, iade-i ziyaretleri kapsamında S E D Medya ailesini de ziyaret etti. S E D Medya Yönetim Kurulu Başkanı Seda Köktener, Dost Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Sıdıka Zeybek Kölemen ve Gerçek Fethiye Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Ersin Dal'ın karşıladığı Kaymakam Eyüp Fırat, önce S E D Medya departmanlarını gezdi.
Şimdi olup tek tek onlarla gidip e, röportajlar yapıp köylerini tanıtan bir program.
Öyle mi? Çok iyi. Çok iyi.
E, bölgede çok e, bilinen bir arkadaşımızdır. Zaten e, Erdoğan hocamız biliyorsunuz e, haber müdürümüz bizim.
Hocamı tanıyoruz. Tabii biz de beraber.
E, aynı zamanda bölgemizin de duayen gazetecilerindendir.
Sağ olsun.
Burası haber merkezi, e, hocamın yeri. Burada haberler gelir, e, bilgisayara geçilir. Ondan sonra
Merhabalar.
burası Hülya Hanım, e, gazetelerimiz burada yapılıyor.
İyi günler. Merhabalar.
E, dizgin mizampajından ilgileniyor.
F R T T V, Gerçek Fethiye ve Dost Gazetesi, Fethiye Aktüel Dergisi ve F R T F M'i gezen Kaymakam Eyüp Fırat, S E D Medya görevlileriyle de bir bir tanıştı. Kaymakam Fırat, yerel basın bir ilçede vatandaşın nabzını tutan en önemli kurum dedi.
Ee, iade-i ziyaret kapsamında bugün S E D Medya'dayız. Öncelikle ev sahipliği için e, teşekkür ediyorum e, Seda Bey'e ve tüm ekibe. Tabii e, yerel basın e, özellikle e, bir ilçede e, vatandaşın nabzını tutan e, belki de en önemli kurum. E, özellikle bizim gibi idarecilerin de birlikte çalışması e, son derece idareci için de e, vatandaş için de elzem diye düşünüyorum. İnşallah el birliğiyle e, bölgedeki tüm e, dinamikleri harekete geçirerek e, ilçenin sorunlarını, sıkıntılarını tespit edip e, çözüm noktasında da bize düşen ne varsa, elimizden ne gelirse hep birlikte bir gayret sarf edeceğiz. E, ben tekrar ev sahipliği için teşekkür ediyorum S E D Medya'ya.
E, büyük bir ihtimalle Ekim gibi yeni sezonda e, ilçe kaymakamımız e, ziyaretimize geldi, iade ziyarete.
Seda Köktener ziyarete teşekkür etti.
Teşekkür ediyoruz. Yine tam gaz çalışıyor. E, her gün haberlerden ve sosyal medyadan görüyoruz. E, güzel çalışmalar yapacak. Yine aynı şeyi söylüyorum. E, önümüzdeki zamanlarda değişiklikleri göreceğiz. E, kendilerinin işte ziyaretlerinin de bitmesi bekliyor. Malum yeni gelince ziyaretleri çok oluyor ve gidişler gelişler. Bunlar bittikten sonra artık e, normal çalışmalara başlayacağımızı biz de bile beraber kaymakamlıkta düşünüyoruz. E, başarılar diliyorum tekrar. Teşekkür ediyorum geldikleri için.